Bu ülkeden nefes alamıyorum, iş bulamıyorum, mühendisim ama hiçbir yerde iş yok. Ben onun için Kanada'ya gidiyorum, garsonluk yapacağım diyen ağlayan gençler gördüm. Şimdi bütün bunların anlamı nedir? Bu bir harami düzendir. Yıl iki bin beş, Sayın Erdoğan gitti, Sayın Erdoğan gitti, Diyarbakır'da bir konuşma yaptı. İsmini söylesem hepinizin tanıdığı önemli bir Güneydoğulu korucubaşı milletvekilliği yapmış bir ağabeyim beni aradı. Milletvekilliğim düşmüş. Biz o zaman baraj, baraj altıyız. Bacım dedi, geldin evimde kaldın. İşte açılımın, çözüm sürecinin başladığı zamanlar. Öyle bir konuşma yaptı ki Allah bana dedi, torunlarım geliyor, yeğenlerim geliyor. Diyor ki amca, dede, biz Kürt halkına ihanet mi ettik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında durduk diye. Siz o insanları darmaduman ettiniz. P K K'ya feda ettiniz, feda. Ulan siz kimsiniz de bizi suçlamak kim? Siz kimsiniz? Şimdi, şimdi, şimdi yalnız şunu söyleyeyim. Şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu can bu bedende durdukça, aha da yanımda Koray Aydın duruyor. Şüpheniz var mı? Var mı şüpheniz? Milliyetçiliğinden şüpheniz var mı? Şimdi bu, bu, bu can bu bedende durdukça bu netlikte bir şey söyleyeyim. Ama Kürtlere bizi Kürtlerle düşman edemeyecekler. Kürtlere yanlış bir kelime söylemeyeceğiz, söyletmeyeceğiz. Onlar canları pahasına bu devletin yanında durdular. P K K'nın yanında duran elbette vatan hainidir. P K K vatan haini, bir terör silahlı ayrılıkçı terör örgütüdür, bu başka bir şey. Ama bizim Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da bir il başkanımızın ailesinden beş şehit var, beş şehit. Bunu nasıl unutacağız biz? Bunu nasıl unutacağız? Dolayısıyla hepimize düşen bir iş var. İşte bu şuculuk buculuk üzerinden aynı zamanda devletinin yanında durmuş, gazisi olan, şehidi olan aileleri de hızara veren bu dili birlikte ortadan kaldıracağız. Hem bu harami düzeni yıkacağız, hem de bu kolpacılığı ortadan kaldıracağız. Hepimiz, hepimiz el ele vereceğiz.
Çünkü seçmen veli nimettir. Senin çocuğun ağlarken birilerinin ki keyif atıyorsa, keyif çatıyorsa o bir harami düzendir. Dolayısıyla seçmen olarak, seçmen olarak ben bir veli nimetim deyip siyasetçiyi karşında resmi tazim hale getireceksin. Ve ve helal oylarınızla, helal oylarınızla, demokrasiyle sandıkta bu harami düzeni el birliğiyle birlikte götüreceğiz. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.